Ve kodu T H Y uçuş koduyla değiştirilmiş olan uçağın açıklanandan yaklaşık iki iki buçuk saat önce inişte olduğunu gösteriyordu. Diğer taraftan uçağın uçuş rotasına bakıldığında Dalaman'dan havalandığı, İzmir'e doğru uçtuğu, buradan Mudanya istikametine doğru gittiği, bir süre tur attıktan sonra Marmara Denizi'ne çıkarak inişe geçtiği yine net bir şekilde ortadaydı. Erdoğan'ın işgal edilmeyen Ankara Esenboğa Havalimanı ya da başka bir havalimanı yerine riskli durumdaki İstanbul'a inmesi de cevaplanması gereken bir soru olarak hala ortada duruyor. Ayrıca rotanın ilk andan itibaren İstanbul olup olmadığına dair Erdoğan ve ailesinin farklı ifadeleri de kafa karıştırıyor.
Önce helikopterle uçaklardan hangisinin olduğu yeri son saniye inene kadar söylemeden gerçekleştirdik. Sonra da uçak kalktıktan sonra İstanbul, Ankara veya herhangi bir yer talimatını da uçakta Cumhurbaşkanımız kendisi verdiği kararla hakeza o noktada karar verdi. O an tabii ki, tabii ki jetler Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi elli metre üstümüzden geçiyordu.
Yani uçağa gelinceye kadar bilinmiyordu nereye gidileceği.
Ve uçağımıza bindik. Ve bu arada da tabii İstanbul'la irtibatımız devam ediyor ama pilot benim nereye uçacağımı bilmiyor.
Hmm.
Dedim ki şu anda nereye gideceğimizi bildirmiyorum sana. Ankara olabilir, İstanbul olabilir. Sen şu anda bu işin ortalamasını al, uçuşunu yap.
Öte yandan Erdoğan sağ salim gitmiş ancak Marmaris'teki hareketlilik bitmemişti. Saat sıfır üç yirmi civarında üç askeri helikopter Erdoğan'ın yaklaşık iki saat önce ayrıldığı otelin civarında tur atmaya başladı. Kimse anlam veremiyordu. Muğla Emniyet Müdürü Hakan Çetinkaya olayı ilk duyduğunda darbecilerin Marmaris İlçe Emniyet binasını ele geçirmek için geldiğini zannetti. Oysa askerler otelde olmayan Erdoğan'ı alıp Akıncı üssüne götürmek için gelmişlerdi. Operasyonun başında Tuğgeneral Gökhan Şahin Sönmez Ateş vardı. Sönmez Ateş görevi darbe girişimi esnasında öldürülen Tuğgeneral Semih Terzi'den aldığını söyleyecekti. Emir komuta çerçevesinde bir askeri faaliyet olacağını düşündüğünü belirten Sönmez Ateş, duruşmada o gece saat yirmi üç civarında Genelkurmay bildirisini Emir Astsubayı'nın kendisine ulaştırmasından sonra gelişmelerin tahmin ettiği gibi ilerlediği kanaatine vardığını ve emir komuta çerçevesinde T S K'nın yönetime el koyduğunu sandığını anlattı. Ancak on beş Temmuz'la ilgili en kritik soru cevapsızdı. Askerler neden Erdoğan ayrıldıktan iki saat sonra Marmaris'e gelmişlerdi? Televizyonların canlı yayında olduğu, internetin açık ve bir kesinti yaşamadığı, cep telefonlarının sorunsuz çalıştığı bir gecede operasyona katılan askerler dünyadan bu kadar kopuk nasıl olabilirdi? Stockholm Center for Freedom'ın hazırladığı rapora göre askeri uzmanlar hava araçlarıyla operasyona giden ekiplerin mutlaka karada bir noktayla temas halinde olduklarını, bunun aksinin mümkün olmadığını belirtiyordu. Buna göre askerler ya farklı bilgilendirilmiş ya da farklı yönlendirilmişti.
Operasyonun başındaki Tuğgeneral Sönmez Ateş, mahkemede dört saat İzmir Çiğli askeri üssünde bekletildiklerini anlatacaktı. Bekletilme talimatını Akıncı Üssü Harekat Merkezi'nden aldık. Hüseyin adlı soyadını hatırlamadığım bir yarbayla görüştüm. Ama emri verenlerin hangi generallerin olduğunu biliyorum. Talimatın emir komuta zinciri içinde yapıldığını düşünüyordum. O generalin kendisinin açıklamasını bekliyorum dedi. O general hala sır olarak duruyor. Askeri uzmanlar darbenin bir numaralı hedefinin bu kadar amatörce ele geçirilmeye çalışılmasının özel kuvvetlerin yapısı ve T S K'nın operasyon prosedürleriyle izah edilemeyeceğini söylüyor. Çünkü darbenin bir numaralı hedefi olan Erdoğan'ın askerler İstanbul'da köprüye çıktıktan altı saat sonra ele geçirilmeye çalışılmasının mantıkla izahı yoktu. Erdoğan'ın helikopteriyle indiği Dalaman Havalimanı da aynı zamanda askeri bir havalimanıydı. Akıncı Üssü iddianamesine göre çift sıfır elli üç ile çift sıfır elli yedi arasında Erdoğan'ın Dalaman'daki uçağı tespit edilmişti. Bir minibüs gelmiş ve uçağı kontrol etmişti.
Marmaris'te yirmi
And that night, around ten p m, I got some news.
gibi bir haber aldım. Dediler ki böyle böyle.
Erdoğan, darbenin hemen ertesinde C N N International'a verdiği röportajda ve sonra birçok kereler Marmaris'te on beş dakika daha kalsaydım öldürülecektim dedi. Oysa savcılık iddianamesinde geçen bilgiler, görgü şahitleri, komisyon tutanakları çok açık bir şekilde askerlerin Erdoğan'ın ayrılmasından iki saatten fazla bir süre sonra otel çevresine geldiğini gösteriyordu. Yani Cumhurbaşkanı kamuoyuna somut delillerle uyuşmayan bir bilgiyi ısrarla vermeye devam ediyordu. Üstelik Erdoğan'ın kaldığı otele on beş yirmi dakika mesafede Türkiye'nin en önemli askeri merkezlerinden Aksaz Deniz Üssü vardı. Üssün komutanı Tuğamiral Namık Alper Tan on altı Temmuz sabahı gözaltına alındı ve tutuklandı. İki Tugay'ın yaklaşık dört bin silahlı askeri personelin, savaş gemilerinin ve uçak savarların olduğu üssün Erdoğan'ın kaldığı otele yönelik bir girişimde bulunmaması, darbe planlarında bu üssün kara ve deniz gücüne aktif olarak yer verilmemiş olması da askeri uzmanlar tarafından oldukça garip bulunuyor. Marmaris'e giden askeri ekip eğer amaçlarına ulaşmış olsalardı kendilerini bekleyen askeri bir uçakla Cumhurbaşkanını da alarak Akıncı Üssü'ne götüreceklerini söyledi. Ancak böyle bir uçak hiçbir zaman Çiğli'ye ya da yakındaki bir havalimanına gelmedi.
Marmaris'teki otele baskın anında şehit olan iki polis memuru ile ilgili de şüpheli bilgiler var. Polislerden birinin binbaşı Seymen'in silahıyla vurulduğu iddianamede yer alırken, diğer polisi şehit eden merminin hangi silahtan çıktığı hala bilinmiyor. Erdoğan'a C N N Türk'e bağlandığı esnada kendisine başkomutanım de diyen kişinin kim olduğu da sır. Ama on beş Temmuz'la ilgili çok açık bir gerçek var. Darbe girişimi Erdoğan'a bütün yetkileri elinde topladığı Türk tipi başkanlık rejiminin yolunu açtı. Bu sebeple olsa gerek Erdoğan daha darbe gecesi yaptığı ilk basın toplantısında bu çıkış, bu hareket Allah'ın bize büyük bir lütfu diyecekti.
Eninde sonunda şu anda bu çıkış, bu hareket Allah'ın bize büyük bir lütfu.
İstanbul ve Ankara'da o gece on binlerce polisle huzur operasyonu hazırlığı yapılmış olması, belediye araçlarının, Diyanet'in ve bazı sivil grupların hazır olması da yine Allah'ın bir lütfuydu. Darbe girişimi sanığı Tuğgeneral Hakan Evrim de mahkemede bu noktaya dikkat çekti. Evrim, devlete ve belediyeye ait inşaat kamyonları, üstelik kasalarında kum dolu bir şekilde Etimesgut Zırhlı Birlikler Komutanlığı Nizamiyesi önünde askeri bir düzen içerisinde tankların geçişine izin vermeyecek bir şekilde yer aldılar. Önceden hazırlık yapılmadan bu kadar hızlı nasıl reaksiyon verildiği yorumunu takdirinize bırakıyorum ifadelerini kullandı. Erdoğan, iki yüz kırk dokuz kişinin hayatını kaybettiği dehşet verici kanlı bir olaya niye Allah'ın lütfu dediğini ise kısa süre sonra açıkladı. Erdoğan bizzat şöyle diyecekti: Şu andaki süreç içerisinde normal zamanlarda yapamayacağımız birçok şeyi hamdolsun yapabilme imkanına, gücüne sahip olduk. on beş Temmuz darbe girişimi ülkeyi tek adam rejimine taşırken Erdoğan'ın darbeyi tam olarak kaçta öğrendiği ise hala sır olma özelliğini koruyor. Bu nokta önemli çünkü Milli İstihbarat Teşkilatı'na on dört yirmide yapılan ihbarın gereği yerine getirilseydi, iki yüz kırk dokuz kişi ölmeden, iki binden fazla insan yaralanmadan darbe bastırılabilirdi. Dahası MİT Müsteşarı Hakan Fidan ve Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ı köşeye sıkıştıran, ihbara rağmen darbeyi neden önlemediniz sorusunun en önemli muhatabı Erdoğan olacaktı. Böylesine affedilmez bir hataya rağmen adı geçen bürokratların koltuklarında oturmaya devam ediyor olmasını da Erdoğan dahil yetkili hiç kimse izah edemiyor. Ortalama akıl ve normal bürokratik işleyiş Erdoğan'ın en geç Genelkurmay karargahıyla aynı saatlerde yani on altı civarında darbe ihbarından bilgi sahibi olması gerektiğini söylüyor.
Öğleden sonra bir hareketlilik ne yazık ki silahlı kuvvetlerimizin içinde mevcuttu.
Erdoğan, Atatürk Havalimanı'nda yaptığı bu açıklama sonrası defalarca karar değiştirdi. Reuters'a verdiği mülakatta saat dört dört buçuk civarında eniştesinden öğrendiğini söyledi. A Haber T V'nin bir canlı yayınında bu defa yine eniştesinden yirmi bir otuzda öğrendiğini iddia etti. C N N International'a ise eniştesinden öğrendiği saati yirmi olarak açıklayacaktı.
First of all, on the fifteenth, I was with my family.
Ailemle birlikte şöyle bir beş günlük
We were on a vacation of five days.
Marmaris.
We were in Marmaris.
Marmaris'te yirmi gibi bir haber aldım.
And that night, around ten p m, I got some news, and they told me about what was going
Dediler ki böyle böyle Türkiye genelinde.
Bütün bu çelişkiler bir yana, Cumhurbaşkanı Erdoğan on beş Temmuz'un objektif bir şekilde aydınlatılması taleplerine hiçbir zaman olumlu yaklaşmadı. Darbenin arkasında olmakla suçladığı Fethullah Gülen ilk günden uluslararası bir komisyon kurulmasını teklif etmesine rağmen Erdoğan Türkiye'deki yargılamalardan dahi rahatsız oldu.
Bu son hadise münasebetiyle hani şunlar söylenebilir. Böyle bir iddia varsa hakikaten orada benim tanıdığım, benim acizane sevk ve idare ettiğim, benim dediğim şeyle iş yapan insanlar uluslararası bu organizasyon bu meseleyi tahkik alsın. Hakikaten var mı yok mu ona göre karar versinler. Çıkacak sonuca ben razı olurum, yalan bile olsa, yani para verilip iftira şeklinde böyle kağıtlar imza atılsa, doldurulsa bile ama uluslararası bir organizasyonun yapması bunu şayanı tavsiyedir.
Darbe Araştırma Komisyonu aylar sonra kuruldu ve alelacele bitirildi. MİT Müsteşarı ve Genelkurmay Başkanı gidip ifade dahi vermedi. Aynı şekilde darbeyi öğrendiğini söylediği eniştesi Ziya İlgen de komisyona ifade vermekten kaçtı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, MİT Müsteşarı Hakan Fidan ve Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar arasındaki gizemli ilişkinin bağımsız ve tam yetkili komisyonlar ve objektif mahkemeler tarafından açığa çıkarılacağı ana kadar on beş Temmuz üzerindeki ağır şüpheler devam edecek. Ne yazık ki üç isim de bu konuda işbirliğine yanaşacak gibi görünmüyor. Bu tavırları kendilerine yönelen soru işaretlerini daha da çoğaltıyor.
Şu anda bu çıkış, bu hareket Allah'ın bize büyük bir lütfu.
T V H D yayını artık şifresiz. Haberiniz olsun. İyi seyirler.